Herkese merhaba. Kova burcunda bir dolunay gerçekleşiyor Ağustos ayında, 2 Ağustos'ta. Bununla ilgili baktığımızda tabii ki her ay dolunay gerçekleşiyor ve dolunayın aslında bizim yaklaşımımızla anlamı derinleşmek ve içimizdeki karanlığı dönüştürmek, belirsizliği belirli hale getirmek bu anlamda. Kova dolunayında olduğunda iş biraz daha enteresan bir hale geliyor. Kova yaratıcılığı, hayal gücünü, hatta dahiliği, hatta deliliği ifade ediyor. Delilik derken sınırları zorlayan bir zihin yapısı diyelim. Çünkü sınırları zorladığımızda farklı şeyler yapabiliyoruz. Herkes gibi ortalama bir bakış açısıyla düşündüğümüzde herkes gibi davranıyoruz ve onlardan farklı şeyler üretemiyoruz. Ama dahilere baktığımızda işte bu dünyadaki Elon Musk gibi ve diğerleri gibi çok önemli şeyler ortaya koymuş kişilere baktığımızda onların biraz da deli dahi olduğunu görüyoruz. Kova burcunda dolunay derinleşmek ve içimizdeki sınırlara bakmak ve o sınırları esnetmek, hatta o sınırları açmak için harika bir fırsat. Şimdi birazdan kısa ve etkili bir meditasyon yapacağız bununla ilgili ve içinizde derinleşeceksiniz. Derinlerdeki o algı kapılarınızı, o sınırlarınızı kaldırmaya başlayacaksınız. Başladığınızda hayal gücünüz de genişlemeye başlayacak ve tabii ki hayal gücü çok önemli. Hayal gücü, hayal etmek çok önemli. Her şey hayalle başlıyor sevgili dostlar. Evet, şimdi rahat bir şekilde oturun. Omurganız dik ve gözleriniz kapalı. Burundan derin nefesler alıp vermeye başlayın. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste daha da rahatladığını ve gevşediğini hisset. Şu andan itibaren aldığın ve verdiğin nefese odaklan. Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Zihnini serbest bırak. Düşünceler geliyor, farkındasın. Bırak düşünceler gelsin ve gitsin. Dikkatin nefes alışverişinde. Şimdi tüm dikkatini iki kaşının ortasındaki noktaya yönelt. Üçüncü göz enerji merkezine. Orada yoğunlaşan ışığı hisset. Işık giderek büyüyor, güçleniyor ve iki kaşının ortasından içeriye giriyor.
Zihnini tamamen temizliyor. Zihnin boşalıyor. Buradasın, andasın, anın sonsuzluğunda ve giderek derinleşmektesin. Derinleştikçe içindeki karanlık taraf, ayın o karanlık yüzü, dolunayın o güçlü ve derin enerjisiyle bütünleşmeye başlıyorsun. Sınırlar var, yargılar, geçmişten getirdiğin, ebeveynlerinden aldığın, atalarından, kolektif bilinçten bu imkansızdır, bu çok zordur, olmaz. Pek çok inanç, sıkışmışlık var. Bir tarafın daha fazlasını yapmak, hayatında çok daha başarılı, bolluk bereket içinde olmak isterken engellenmiş ve sıkışmış hissediyorsun bu inançlardan dolayı ve sen giderek derinleşmektesin. Sınırları fark etmeye başlamaktasın. Duvarların, katılıkların, esneyemediğin alanlar, zihinsel katılık, hatta bu katılık öyle ki bedenine, boynuna, başına, tüm bedenine bile yansımış olabilir. Ağrılar, tutulmalar, hastalıklar olabilir. Katılıkları fark et. Sınırlarını. Sınırlar kaldırılmak içindir, aşılmak içindir. Tek bir doğru yok. Pek çok doğru var ve pek çok bakış açısı var. Şu anda duvarları fark etmektesin. Sınırlar. Sınırların ötesinde sonsuz, sınırsız, mutlak olan pek çok olasılıklar var. Yaradan'ın sana sundukları. Birazdan yavaş yavaş sınırlar kalkmaya başlayacak. Ve sen çok daha büyük, sınırsız bir alana adım atacaksın. Şu anda sınırları fark etmektesin. Senin kararlılığın, gücün ve isteğin çok önemli. Bu sınırları kaldırmak adına. Bu kararlılığı hisset. Gücü. Ve sınırlarımı kaldırıyorum. Farklı bakış açılarına sahip olmaya niyet ediyorum diyorsun.
Bu hapishanenin sende yarattığı ağırlık çözülmeye başlıyor. Ağızdan derin nefesler alıp vermeye başla. Derin nefesler. Bedenin hafifliyor. Sınırlar kalkıyor. Sonsuz, sınırsız, mutlak olan bir alandasın. Hayal gücü. Yaradan'ın sana bahşettiği yaratıcılık. İlahi mesajlar, sezgilerin hepsi açığa çıkmaya başlıyor. Bu alanı keşfet, sınırları kaldırdığın bir alandasın. Çok güzel. Giderek hafiflemektesin ve güçlenmektesin. İlerle. Bu hayattasın çünkü kendini gerçekleştirmek için yola çıktın. Ve bu yol sonsuz, sınırsız bir yoldur. Yaradan'ın yolu. Yaradan'ın sana sunduğu yol. Bir süre gözlerin kapalı kalsın. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini açacaksın ve bol su içeceksin. Evet, bu videoyu ve meditasyonu, özellikle meditasyon kısmını 21 gün düzenli yapmanızı öneriyorum. Kalıcı hale gelmesi için ve yaşamınızdaki farklılıkları fark edin. Evet, değişimleri fark edin. Bu da önemli. Bunları not alın. Not aldıkça, fark ettikçe bu değişimler daha da artmakta. Sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.